Bugün size farklı bir mevzu anlatacağım. Mevzumuzun 3 kahramanı var. İlki Hacı Ali Efendi. İkincisi Sultan Abdülmecid Han. Üçüncüsü ise bir deve. Evet, yanlış duymadınız. Üçüncüsü bir deve. Hazırsanız hadi mevzuya el atalım. Yıl 1850'ler. Amerika Birleşik Devletleri o dönemlerde Meksika ile yaptığı savaştan daha yeni çıkmış. Üstelik hala civarda dolaşan Kızılderili olarak bildiğimiz Amerikan yerlileriyle de uğraşıyorlar. O sıralar Kanada'da altın madeni bulunuyor ve bu fakir olan Amerikan halkında büyük bir infiale yol açıyor. Birçok kişinin bu altından dolayı zengin olma hayalleri büyük bir altın hücumuna dönüşüyor. Amerika'nın çeşitli yerlerinde altın bulunduğu haberleriyle başlayan Gold Rush hareketi on binlerce insanın göç etmesine neden oluyor. Amerika bu göçle beraber batı topraklarında yerleşim açıyor. Teknolojik araçlar daha piyasada yokken Amerika'da taşıma ve taşınma işlerinde at, eşek ve katır gibi geleneksel yöntemler kullanılıyordu. Fakat artık bu hayvanlar da bu kadar ihtiyaca cevap veremiyorlardı. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri farklı çözüm aramalarına gitti. O dönem Amerika'nın Savaş Bakanı olan Jefferson Davis bir çözüm önerisinde bulundu. Orta Doğu ve Avrupa'da kullanılan develerin bu iş için uygun hayvanlar olduğunu düşündü ve o zamana kadar Amerika'da hiç bulunmayan bu develerden Amerika'ya getirtmenin çözüm olduğunu sundu. Jefferson deve getirmek için Kongre'den yüklü miktarda ödenek aldı. Daha sonra Savaş Bakanı Jefferson, Teğmen Dixon Parker ve Henry Wayne'i Supply adında bir gemi ile Orta Doğu ve Avrupa'ya gönderdi. Birlikte yola çıkan Parker ve Wayne'in ilk durağı Avrupa oldu. Önce İngiltere'ye uğrayan ikili Londra Hayvanat Bahçesi'ne gidiyorlar. Orada bulunan develeri inceledikten sonra İngiliz meslektaşlarından develerin savaşlarda ne kadar iyi işler çıkarttığı tavsiyesini alıyorlar. Bu tavsiye ile birlikte daha doğuya yani Osmanlı'ya geliyorlar. O dönem Osmanlı İmparatorluğu İngilizler ve Fransızlarla birlikte Balaklava'da Ruslarla savaşıyor. Bu ismi baklavaya benzeyen muharebeyi de kanalımızın Harp Tarihi bölümünde anlatacağım. Bu yüzden kaçırmamak için kanala hala abone olmadıysanız aşağıda bulunan kırmızı butondan ücretsiz abone olabilirsiniz. Neyse, Osmanlı'ya gelen Amerikalılar gemileri park edip savaş alanına gidiyorlar. Çünkü savaş alanında İngilizlerin Hindistan'dan getirdiği develer var. Amerikalılar bu develeri bir de savaş alanında görmek istiyor. Develerin sahada çok iyi iş yaptığını gören Amerikalılar bu tecrübeden sonra İstanbul'a geri dönüyorlar. Daha sonra da Amerikan Büyükelçiliği ile Osmanlı Dışişleri'ne müracaat ediyorlar.
Bu müracaatın sebebi 30 adet deve alma izni. Dönemin sadrazamı Fuat Paşa bu isteği Sultan Abdülmecid'e bildiriyor. Üstelik Fuat Paşa bu develerin alımına izin vermenin sultanın şanından olacağı gibi de görüş bildiriyor. Amerikalıların isteğini kabul eden Sultan Abdülmecid sadece kabul etmekle de kalmıyor, Amerikalılara 2 adet de iyisinden deve hediye ediyor. Üstelik bu develerin bedelini de tamamen kendi cebinden ödüyor. Amerikalıların istekleri yerine geliyordu. Fakat işin zor kısmı bundan sonra başlıyordu. Karada yaşayan herhangi bir hayvanı deniz üzerinde giden bir taşıta bindirmek inanılmaz zordur. Amerikalılar da bu zorlukla karşılaştılar ve develeri gemiye bindiremediler. Bu yüzden deve arabası denilen ahşaptan koridor yaparak iki deveyi zorla gemiye bindirmeyi başardılar. Parker ve Wayne Anadolu'nun çeşitli yerlerine, Afrika'nın kuzeyine ve Arabistan gibi yerlere giderek deve satın almaya çalıştı. Son develerini de İzmir'den satın aldıktan sonra yola çıkmadan önce unuttukları bir şey akıllarına geldi. Develeri almasını almışlardı. Fakat bu develerin bakımı için de birileri gerekiyordu. İşte hikayemizin ilginç kısmı buradan sonra başlıyor. Amerikalılar İzmir'den 5 Osmanlı vatandaşını bu konuda ikna edip yola çıkarıyorlar. Parker ve Wayne işlerini tamamlamışlardı. Bu yüzden de sultana bir minnet göstergesi olarak 2 adet tüfek hediye ettiler. Bu tüfeklere şeşhane deniliyor. Hani bu altı kaval üstü şeşhane dediğimiz şey var ya, işte tam olarak oradaki şeşhane. Supply gemisi 14 Mayıs'ta Teksas'ın Indianola limanına vardı. Nihayet develeri Amerika'ya getirmişlerdi. Develer Amerika'ya geldikten sonra orduda kullanılmaya başlandı. Develerin nüfusu Amerika'da gün geçtikçe artmış ve deve uzmanları da çeşitli maceralara atılmıştı. Bu uzmanların içlerinden biri vardı ki Amerika'nın efsanelerinden oldu. Bu uzmanın adına Amerikalılar anıt mezar bile diktiler. Asıl ismi Philip Tedro olan ve Müslümanlığa geçtikten sonra ismini Ali yapıp hacca gittikten sonra da Hacı lakabını alan Hacı Ali adındaki bu adam Amerikan ordusunda uzun yıllar devecilik yaptı. Develerin nüfusu o kadar çoğalmıştı ki Amerikan ordusunda Deve Birliği adında bir birlik kuruldu. Her ne kadar teknolojik araçların gelişmesinden dolayı develere ihtiyaç kalmamasından dolayı birlik dağıtılsa da Hacı Ali deveciliğe devam etti. İzmirli Hacı Ali deveyle taşımacılıkta bir marka olmuştu. Amerikalılar Hacı Ali'nin ismini telaffuz edemediklerinden ona Hi Jolly diye sesleniyorlardı. Hacı Ali ordudan ayrıldı, Gertrude Senna adında bir kadınla evlendi ve Arizona'nın küçük bir kasabasına yerleşti. Develerle taşımacılık gün geçtikçe demode oluyordu. Bu yüzden de Hacı Ali develerini Arizona'nın çöllerine saldı.
Amerikalıların ismine Hacı Ali diyememeleri sebebiyle Hi Jolly dedikleri Hacı Ali 1902 yılında vefat etti. Hacı Ali öldüğünde Amerika'da bir efsane haline gelmişti. 1935 yılında Quartzsite'daki mezarına bölgedeki taşlarla bir piramit örüldü. Ve bu piramidin üstüne de küçük bir deve motifi konuldu. Her ne kadar yaptıkları piramidin levhasında Suriyeli Hacı Ali yazsa da İzmir'de hikayesi başlayan ve deve sayesinde Amerika'da bir efsane olan Hacı Ali'nin hikayesi bu kadardı. Tarihimizde daha Hacı Ali gibi inanılmaz karakterler var. Bu karakterlerin hikayelerini öğrenmek için ve beni desteklemek için kanala abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.